Merhaba. Bu dersimizde both and, either or, not only but also ve neither nor kullanımını öğreteceğim. Aslında either ve neither kelimelerine 74. videomda da değinmiştim. Ama o derste bu kelimeleri daha önce söylenilen bir cümleye katılmak veya katılmamak amacıyla nasıl kullanabileceğimizi göstermiştim. Bu derste ise bu kelimeleri farklı bir bağlamda nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Bunlara ek olarak da both and ve not only but also yapılarını öğreneceğiz. İlk olarak both and ile başlamak istiyorum. Bu yapı Türkçe'de sıkça kullandığımız hem hem de ifadesine karşılık geliyor. Hem kelimelerinden sonraki boşluklara ise içinde kullanacağımız cümleye göre bir özne, nesne veya sıfat getirebiliyoruz. Bu durum Türkçe'de de böyle. Mesela hem o hem de karısı 65 yaşında cümlesinde 65 yaşında olup cümlenin öznesini teşkil eden o ve karısı hem kelimelerinden sonra gelmiş. İngilizcesinde de durum aynı. Both he and his wife. Devamında ise bu öznelerimizden sonra olmak fiilinin uygun bir halini seçip getireceğiz ama öznelerimiz dememden de anlayacağınız üzere hem hem de yapısında en az iki tane özne olması gerektiğinden her zaman için çoğul muamelesi yapıyoruz. O zaman cümlemizi şu şekilde tamamlayabiliriz. Both he and his wife are 65 years old. Hem bir kimlik kartına hem de bir sosyal güvenlik numarasına ihtiyacım var cümlesinde olduğu gibi peşlerinden birer nesne de getirebiliriz. I need both an ID card and a social security number. Bu otel hem ucuz hem de konforlu cümlesinde olduğu gibi hem kelimelerinden sonra birer sıfat da getirebiliyoruz. This hotel is both cheap and comfortable. Evet, tüm bunları getirebiliyoruz belki ama both and kullanımında dikkat edeceğimiz ufak bir ayrıntı iki tarafa da aynı anda farklı türden iki sözcüğü getirmemek. Mesela son cümlemizi biraz değiştirip bu otel hem ucuz hem de geniş odalara sahip demek istersek bir tarafta sıfat, diğer tarafta ise bir fiil olacağından This hotel is both cheap and has large rooms şeklinde bir cümle kuramıyoruz. Böyle yapmak istediğimizde and kelimesinden sonra bir virgül koyup ikinci cümleye öznemizi tekrar yazabiliriz. This hotel is both cheap and it has large rooms. Both sözcüğünü and olmaksızın kullandığımızda ise her iki, her ikisi anlamlarına geliyor. Mesela her iki köpeğin de tedaviye ihtiyacı vardı gibi bir cümlede both kullanıyoruz ve iki köpekten bahsediyor olduğumuz için de Türkçesinden farklı olarak köpek kelimesine çoğul takısını getiriyoruz. Both dogs needed a treatment. Köpeklerin ikisinin de tedaviye ihtiyacı vardı demek istersek de 87. derste detaylarıyla işlediğimiz of kelimesinden yardım alarak şöyle diyoruz. Both of the dogs needed a treatment.
Şimdi either or kullanımına göz atalım. İngilizce'de ya ya da demek istediğimiz cümlelerde bu yapı yardımımıza koşuyor. Yine boşluklara birer özne, nesne, sıfat ve benzeri sözcükler getirebileceğimiz gibi bu sefer bir fiil bile getirebiliyoruz. Fiil getirebileceğimiz için de bununla iki cümleciyi bile birbirine bağlamak mümkün olabiliyor. Şu örneklere bakın. Ya o ya da sekreteri toplantıya katılacak. Either he or his secretary will attend the meeting. Çay ya da kahve içebilirsin. You can drink either coffee or tea. O ya çok zeki ya da fazla saf. She is either too smart or too naive. Ya bu sözleşmeyi imzalarsınız ya da ortaklığımızı bitiririz. You will either sign this contract or we end our partnership.
Ya bu deveyi
Yok artık. Either or arasına cümlenin öznesini getirdiğimiz durumlarda özneden sonra bir yardımcı fiil getirmemiz gerekiyorsa yardımcı fiilin tekil mi yoksa çoğul mu olacağını belirleyen şey her zaman için or kelimesinden sonra gelen sözcük oluyor. Mesela ya annem ya da kız kardeşlerim Noel'de burada olacak cümlesinde or sözcüğünden sonra çoğul bir sözcük olan kız kardeşlerim kelimesi geleceğinden yardımcı fiilimiz çoğul olmalı. Either my mother or my sisters are going to be here for Christmas. Ancak bu cümleyi ters çevirip ya kız kardeşlerim ya da annem Noel'de burada olacak demek isteseydik, annem kelimesinin tekil olmasından dolayı yardımcı fiilimiz de ona uyum sağlardı. Either my sisters or my mother is going to be here for Christmas. Yine both and kullanımında olduğu gibi bunda da iki tarafta farklı türde iki kelime kullanmamaya özen gösteriyoruz. Mesela şöyle bir cümle kurmaya çalışalım. Bu dosyayı ya e-posta ile ya da CD ile gönderebilirsiniz. You can either send this file by email or in a CD. Masum gibi görünen bu cümle either kelimesinden sonra bir fiil, or'dan sonra ise bir edat kullandığımız için hatalı. İki tarafta da edat kullanarak şu şekilde düzeltebiliriz. You can send this file either by email or in a CD. İki tarafta fiil kullanarak şu şekilde de düzeltebiliriz. You can either send this file by email or send it in a CD. Either or ile alternatifleri sıralarken iki alternatifle yetinmek zorunda da değiliz. Either kelimesinden sonra virgül koyarak alternatiflerimizi sıralayabilir. Or getirdikten sonra da son alternatifimizi söyleyebiliriz. Şu örneğe bakın. Ya mandalina, portakal, greyfurt ya da brokoli yemem tavsiye edildi. I was advised to eat either tangerine, orange, grapefruit or broccoli.
Either kelimesi de both sözcüğü gibi tek başına kullanıldığında ya ya anlamından sıyrılıp farklı bir anlama bürünüyor. İkisinden biri. Mesela içinde hem both hem de either kullanabileceğimiz şu tür bir cümleyi İngilizce'de kurmaya çalışalım. Aktörlerin her ikisi de yeterince tecrübeli. Rolü ikisinden biri oynayabilir. Both of the actors are experienced enough. Either can play the part. Either kelimesi bu bağlamda özne olarak kullanılabildiğinden parantez içindeki of them kısmını söylemek isteğe bağlı. Şimdi neither nor ile devam edelim.
Neither nor vardır. Neither nor. İki kardeş gibi.
Kullanım yönünden either or'a çok benzeyen neither nor, anlam yönünden ise onun tam tersi. Çünkü ne ne de anlamına geliyor. O zaman kullanım kurallarını sil baştan anlatmayıp either or ile kurduğumuz cümlelerde neither nor kullanarak bunları olumsuza çevirelim. Neither he nor his secretary will attend the meeting. Ne o ne de sekreteri toplantıya katılacak. You can drink neither coffee nor tea. Ne çay ne de kahve içebilirsin. She is neither too smart nor too naive. O ne çok zeki ne de fazla saf. Neither my sisters nor my mother is going to be here for Christmas. Ne kız kardeşlerim ne de annem Noel'de burada olacak. Bu cümleleri Türkçe'ye çevirirken anlatım bozukluğu yapmamak için sonlarını olumsuz hale getirerek olmayacak, katılmayacak demiyoruz. Neither nor yapısının kendisi zaten bir olumsuzluk barındırdığı için ne Türkçesinde ne de İngilizcesinde cümleyi yapıcı olumsuz hale getiriyoruz. Bakın mesela getirmiyoruz demedim. Neither kelimesini de nor sözcüğünden bağımsız olarak tek başına kullandığımızda ikisinden hiçbiri anlamını veriyor. Daha önce either ile kurduğumuz örnek cümlemizi biraz değiştirerek neither ile de kuralım ve olacaklara bakalım. Both of the actors are inexperienced. Neither can play the part. Aktörlerin her ikisi de tecrübesiz. Rolü ikisi de oynayamaz. Yani bir bakıma neither ile kurduğumuz olumlu cümleler either ile kurduğumuz olumsuz cümlelerle aynı anlamı taşıyor. Örneğin filmlerin ikisini de izlemedim cümlesini hem neither ile hem de either ile şu şekilde kurabiliriz. I have watched neither of the movies. I haven't watched either of the movies. Yine bu anlamı vermek için ikinci cümlede either yerine both kullanmak ise doğru olmayacaktır. Çünkü olumsuz bir cümlede both kullandığımızda bu kelime her ikisini birden anlamını veriyor. Yani I haven't watched both of the movies cümlesi filmlerin birini izledim ama ikisini birden izlemedim gibi bir anlam taşıyor.
Tek başına kullanıldığında hiçbiri anlamına sahip olan neither kelimesi bu açıdan none sözcüğüne benziyormuş gibi görünse de aralarındaki ince çizgi hiçbiri anlamını verirken neither ile en fazla iki şeyin, none ile ise ikiden fazla şeyin kastedilebilmesi. Mesela şu iki cümlenin çevirisine dikkat edin. None of us knew the answer. Hiçbirimiz de cevabı bilmiyorduk. Neither of us knew the answer. İkimiz de cevabı bilmiyorduk. Son olarak not only but also kullanımına bakalım. Sadece öyle değil, böyle de gibi bir anlama sahip olan bu yapıyla beraber yine nesneleri, sıfatları veya fiilleri kullanabiliyoruz. Both and yapısı ile aşağı yukarı aynı anlamı verebildiğinden onunla kurduğumuz örnek cümleleri birazcık değiştirerek not only but also ile de kurmaya çalışalım. Sadece o değil, karısı da 65 yaşında. Not only he, but also his wife is 65 years old. Sadece bir kimlik kartına değil, bir sosyal güvenlik numarasına da ihtiyacım var. I need not only an ID card, but also a social security number. Bu otel sadece ucuz değil, konforlu da. This hotel is not only cheap, but also comfortable. Not only but also kullanımında da iki tarafa farklı türden sözcükler getirmemeye ve yardımcı fiili kendisinden önce gelen sözcüğe göre belirlemeye özen gösteriyoruz. Yine bununla da alternatifleri sıralarken iki alternatifle yetinmek zorunda değiliz. I was advised not only to eat tangerine, orange, grapefruit, but also broccoli. Sadece mandalina, portakal ya da greyfurt değil, brokoli de yemem tavsiye edildi. Not only kelimesinin but also'dan bağımsız bir kullanımı mevcut olmasa da bunu da diğerlerinden farklı kılan bir özelliği var. Not only but also ile beraber birer fiil kullanıyorsak, cümleye not only but also ile başladığımızda cümlemiz devrik cümle halini alıyor ve soru cümlesi yapısına sahip oluyor. Mesela cümlemiz şu olsun. Sadece oyun yazmakla kalmaz, oyunculuk da yapar. Cümleye not only but also ile başlamadığımızda normal hali şöyle olacaktır. He not only writes plays, but he also acts. Not only but also ile başladığımızda ise işler şu şekilde gelişiyor. Not only does he write plays, but he also acts. Bu kullanımı gösteren birkaç örnek cümle daha kuralım. Sadece ağaçları kesmediler, ormanı da yaktılar. Not only did they cut the trees, but they also burnt the woods. Sana sadece mektup göndermeyeceğim, seni arada sırada ziyaret de edeceğim. Not only will I send you letters, but I will also visit you from time to time. Bu derste sadece both and either or öğrenmedik. Neither nor'u da öğrendik. Not only have we learned both and either or, but we also learned neither nor in this lesson.
Evet, bu konuyla ilgili olarak tüm söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bu derste öğrendiklerimizin kullanıldığı film alıntılarımız gelecek. Ardından da Çeviriyle Öğren kitabımdan konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Kitabı satın almak veya bu dersin yazılı şeklini PDF dosyası olarak indirmek için konuanlatımı.com siteme gidebilirsiniz. Kendi elinizde bir özel ders öğretmeni arıyorsanız da özelders.com sitesine bakabilirsiniz. Şimdi film alıntılarımız gelsin.
Luca Brasi held a gun to his head, and my father assured him that either his brains or his signature would be on the contract.
Either you choose to be at your desk on time from this day forth, or you choose to find yourself another job.
There are two ways out of this building. One is that scaffold, the other is in their custody. You take a chance either way. I leave it to you.
I shan't be shot down in the street by either you or your deputies before I've had my day in court.
You mean like you did our sheriff?
Is whatever happens tonight. Either way, I'm not going to be coming back to this place.
You either wait for him to retire and buy the secret, or you listen to how I would do it. And the only way that I know how to do it.
For the first time in monster history.
We can neither confirm nor deny the presence of a human child here tonight.
Well, a kid flew right over.
Radio source from deep space can neither be confirmed nor denied. But the military presence arriving
What a castaway. He spoke of a creature, neither beast nor man.
I turned my gaze upon you in Jotunheim, but could neither see you nor hear you.
Would I be correct in thinking that you can neither see nor hear me? <laughs> I'd like to tell you that you smell of pee.
Neither you nor I is in complete control of our destinies.
There are just as many notes, Majesty, as are required, neither more nor less.
Well, my dear fellow, that...
And not only physically, but also psychologically.
He is both wise and powerful. Trust me, Frodo. Be careful, both of you.
We do not have the strength to fight both Mordor and Isengard.
He was taken by both shadow and flame.
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize 5 dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Hem yorgundu hem de acıkmıştı cümlesindeki hem hem anlamını both and ile verebiliriz. He was both tired and hungry. Ya yorgundu ya acıkmıştı cümlesindeki ya ya ifadesini either or ile vermemiz gerekiyor. He was either tired or hungry. Ne yorgundu ne de acıkmıştı cümlesindeki ne ne anlamını ise neither nor ile vermemiz gerekiyor. He was neither tired nor hungry. Sadece yorgun değildi, acıkmıştı da. Sadece öyle değil, böyle de anlamını not only but also ile verebileceğimizi öğrenmiştik. He was not only tired but also hungry. Hem annesi hem de babası 60 yaşında. Konu anlatımında da geçen cümlemiz sadece bunlar 5 yaş daha genç. Both and kullanmamız gerekiyor. Both his mother and his father are 60 years old. Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.